on dokuz Mart Çarşamba günü itibarıyla Bitcoin seksen üç bin dolar civarında işlem görüyor. Bugün Fed günü. Amerikan Merkez Bankası Fed yeni faiz kararını, iki bin yirmi beş yılının ikinci faiz kararını açıklayacak. Kararla ilgili neredeyse hiçbir tartışmanın yapılmadığını söyleyebiliriz. Piyasalar şu anda Fed'in faizleri sabit tutmasını, yani yüzde dört nokta yirmi beş ile dört nokta elli arasında tutmasını yüzde doksan sekizin üzerinde fiyatlıyor. Dolayısıyla burada karar, açıklanacak karar hakkında neredeyse hiçbir tartışmanın olmadığını belirtebiliriz ama Jerome Powell'ın, Fed Başkanı, Kurum Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı açıklamalarda çok çok önemli olacak. Geleceğe yönelik özellikle Trump'ın gümrük vergileri, onun dışında bunun enflasyona, ekonomiye muhtemel etkileri, Amerika'nın büyümesi, onun dışında baktığınızda yine jeopolitik gerginliklerin ekonomiye muhtemel etkileri, bunların hepsi Jerome Powell'a sorulacaktır. Trump ile konuşup konuşmadığı, Trump'ın faiz indirimleri istemesini nasıl değerlendirdiği ki Ocak ayındaki toplantıda bu sorulmuştu ama tabii ki o köprünün altından çok sular aktı. Dolayısıyla Jerome Powell'ın da söyleyeceği yeni birçok söz vardır. Tabii Türkiye'de gündem çok değişik şu anda. Dolar kırk, euro kırk dört liranın üzerine çıkmış durumda. Sabah saatlerinde İstanbul Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ve yüze yakın kişinin gözaltına alınmasıyla birlikte çok ciddi bir borsalarda, piyasalarda panik oluşmuş durumda. İstanbul borsasında, Borsa İstanbul'da daha doğrusu yüzde sekizden fazla bir düşüşle başladık güne ve devre kesici uygulamaya alındı. Onun dışında dediğim gibi dolar ve euroda da ciddi artışlar söz konusu, bir panik havası olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ben bu tür konulara pek fazla girmiyorum. Aslında hani biraz geçmişi bilince, biraz yakın geçmişi ve uzak geçmişi de aslında çok az bilince, genel kültürünüz de biraz ortalama seviyede olduğu zaman bu konularda ciddi şekilde yorum yapabilecek seviyede oluyorsunuz. Bunu net olarak söyleyelim. Yani bugün ekonominin geldiği noktayı aslında yorumlamak için çok böyle önemli bir ekonomist olmaya da maalesef gerek yok. Ben o ekonomist abilerimiz kadar, e, hanımefendiler kadar kendimi tabii ki bir ekonomist, bir analist görmüyorum. Bir ekonomist de zaten değilim ama gidilen yolda ortada. Yani bugünkü durumu yorumlamak için de bir ekonomist olmaya da hiç ama hiç gerek yok. İşte Türkiye zaten böyle ilerleyemiyor. Böyle geride kalıyor. Hep böyleydi. Yani on beş sene önce de böyleydi. yirmi beş sene önce de böyleydi. Tarihi okuduğumuz zaman yetmişlerde de böyleydi. Böyleydik. Yani bir yerde işte önümüze bazı engeller çıkarılıyor. Yani bu kararların iç yönetim tarafından alınmış olması ya da alınmamış olması çok önemli değil. Bir engel, bir sebep, bir şey ortaya çıkıyor ve Türkiye'de ilerleyemiyorsunuz. Olmuyor. Bir seviyenin üzerine işte bu olaylarla çıkamıyorsunuz.
Sonra Trump şunu dedi, Trump bunu yaptı, işte Meksika'ya şunu dedi. Bak Putin'le dün akşam konuştu. Ne kadar kibar konuşuyor. Ne kadar kibar konuşmak zorunda kalıyor çünkü güç bu anlamda size birçok konuda bir savunma mekanizması da kazandırıyor. Ama güçsüz olursan işte Trump'a işte gümrük vergileri dediği zaman Meksika'ya mesela, Meksika çıtını çıkarabiliyor mu? Çıkaramıyor. Veya Çin'e gümrük vergileri dediği zaman Çin bir yere kadar çıtını çıkarabiliyor. Amerika'da ona bir yere kadar çıtını çıkarabiliyor. Maalesef böyle güç en önemli şey. Gücünüz yoksa her şeye boyun eğmek zorunda kalıyorsunuz. Böyle böyle de gücünüz açıkçası e, azaltılıyor. Azalıyor yani gücümüz. İşte bugün borsa düştü. Bunları gören yatırımcı gelir mi? Ya belki gelebilir. Tabii yani Çin'e de yatırımlar gidiyorsa Çin bir hukuk ülkesi mi? Çok da değil. Suudi Arabistan bir hukuk ülkesi mi? Çok da değil. Ama oraya gidiyor mu yatırımlar? Gidiyor evet. Yani illaki hukuk ülkesi olman da çok gerekmiyor. Ama e, baktığın zaman hukuk ülkesi olup bir de ekonomin iyiyse yatırım bu sefer diğerlerine oranla on kat daha geliyor. beş kat daha geliyor. Yani çok daha iyi oluyor. Hani o çok kötü bir şey değil. Ama e, gördüğünüz gibi işte böyle böyle değil mi? Dolar hemen bak on dakikada yüzde on arttı. kırk. Euro on dakikada kırk dört oldu. yüzde on arttı. Ha sonra yine düşer. Merkez Bankası baskılar eder. E, Merkez Bankası baskıladı da ne oldu? iki bin on yedide de dört liraydı. Ben dörtten yediye çıktığını hatırlıyorum. iki bin on yedi ya da on sekizin Ağustos ayıydı. on yedide olabilir. Yani o Trump'ın hani e, Rahip Brunson olaylarındaki açıklamaların ardından dörtten yediye çıkmıştı. Sonra Merkez Bankası yine düştü, etti falan filan. İşte bugün kırk. Bundan beş sene sonra belki yüz kırk. Yani beş sene sonra olmasa yedi sene sonra belki öyle. Yani gidişat belli. Hani ben Bitcoin dediğim zaman bazı arkadaşlar kızıyor ama işte bugün sabah bazı arkadaşlar diyordu bankadan parayı mı çeksek falan. Ya dedim benim bankada zaten çok param yok. Ya bu, bu Bitcoin'dir, kriptodur, bunlar boşa çıkmıyor. Bütün dünyada bu var. Merak etmeyin, sadece Türkiye'de de yok ama olay bu. Güç meselesi. Güçsüzleştikçe işte bu olaylar daha çok yaşanıyor. Ve maalesef işte Merkez Bankası müdahale etmiş de etmemiş de hiçbir şey fark etmiyor ki. Gidilen yol belli. Bu yüzden söylüyoruz hep. Ama dediğim gibi ben bu tür konularda hani çok fazla uzman konuştuğu için, ki uzman olmayan ne kepaze adamlar konuşuyor. Ya onlar konuşuyorken artık benim söyleyeceklerimin burada üç dört dakikada neredeyse hiçbir önemi yok ama şunu söyleyebiliriz ki akşamki Fed toplantısına geri dönelim tekrardan. Fed toplantısında Karardan çok Powell'ın söyleyecekleri çok önemli olacak. Özellikle Trump'ın uygulamalarının ekonomiye olan etkileri hakkında bakalım neler diyecek. Çünkü kesinlikle sorulacaktır. Powell şimdi bugüne kadar hep acelemiz yok, biz veriye göre hareket ediyoruz. yüzde ikiye düşmeden enflasyon biz rahat etmeyiz diyordu. Ve acelemiz yok diyordu. Ama Trump gelmeden önce hep ne dedi? Ve geldikten sonra faizler inmeli. Başka hiçbir şey söylemiyor. Faizler inmeli. Enflasyon da düşecek. Bak petrol fiyatlarını mesela yerin dibine soktu Trump. İndirdi. Ama enflasyon artacak mı? Gümrük vergileri, tarifeler ne yapacak? Enflasyonu arttıracak mı? Korku bu şu anda Amerika'da. Ve faiz indirimleri konusunda iki bin yirmi beş yılına dair faiz indirimlerinin öngörüleri hakkında kimse bir şey söyleyemiyor. Kimse yorum yapamıyor. Yani çünkü herkes Nisan ve Mayıs ayı enflasyonunu bekliyor. Bakalım bu gümrük vergileri özellikle Mayıs, çünkü Mayıs'ta açıklanacak Nisan ayı enflasyonu ve karşı tarifelerde iki Nisan'da devreye girecek. Bütün gümrük vergileri devreye girdikten sonra yeni bir kriz olacak mı? Olmayacaksa enflasyon, Mart ayı enflasyonu Nisan'da açıklanacak, kaç gelecek? Nisan ayı enflasyonu Mayıs'ta açıklanacak, kaç gelecek? Bunları görmeden faiz indirimleriyle ilgili herhangi bir şey söylemek neredeyse imkansız. Dolayısıyla beklemeye, beklemeye, beklemeye devam ediyoruz. Söylenecek hiçbir şey yok şu anda. Powell da bunları söyleyecektir muhtemelen. Aslında o da belli. Öyle bir belirsizlik ortamı var ki Powell'ın söyleyeceklerini de sınırlandırıyor. Ama e, neyin nereden çıkacağını da bilemiyorsunuz. Akşam e, yayın olup olmayacağını da tam anlamıyla bilmiyorum. Uzman Coin'de bir yayın olup olmayacağını da bilmiyorum. Çünkü bir kısıtlama var sosyal medya uygulamalarına Türkiye'de. Böyle bir ortamda Fed kararı konuşmak, akşam ne olacak bunları da bilemiyoruz. E, dolayısıyla hani eğer Uzman Coin yayını olmazsa buradan bir yayın açarım, kısa bir video çekerim duruma göre Türkiye'deki. Şimdi Türkiye'de işler daha da büyürse Fed yayınından bahsetmek de mantıksız olur ki şu anda bile kafamda soru işaretleri vardı. Yani bu, bu videoyu çeksem mi çekmesem mi diye. Ama çektik, hani yine de bir devam edelim, hayat devam ediyor gibi çekmek istedim. Ee, ama soru işaretleri var, şüpheler var tabii. Akşam göreceğiz artık, akşama da ne olacağını bilmiyoruz. Böyle bir dünyada yaşıyoruz şu anda. Ee, ama eğer yayın olursa o yayından sonra geç saate, çok fazla geç saate kalmazsa bir yayın yaparım. Ama çok geç saate kalırsa yayın yapamazsam da yarın sabah ne oldu ne bitti biraz daha berrak şekilde size anlatmış olurum. Yani en geç yarın sabah tekrardan görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.